Şeker Grubu Uşak bugün yeni bir iş yerine daha sahip oldu. İlimizin tanınan ve önde gelen simalarından olan ve kırk yedi yıllık Şeker Grubu'nun sahibi Mehmet Şeker, iki bin dört yılından beri verdiği yemek firması hizmetini bugünden itibaren Şeker Catering olarak devam ettirecek. Açılışına Vali Özdemir Çakacak'ın da katıldığı Şeker Catering'e iş hayatında bizler de başarılar diliyoruz.
Sayın Valim, hoş geldiniz.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Saygıdeğer konuklar, bugün ilimizde faaliyet gösteren değerli konuklar olan iller için ilimizin tüm aktörleriyle bu yıl tanıtımını yaptığımız bir dönemde hizmet sektörü gerçekten çok büyük önem kazanıyor. Dışarıdan gelen misafirlerimiz diyelim, otellerden restoranlarına kadar kaliteli bir hizmet sektörü bulursa bizim adımız, ilimizin adı olumlu bir şekilde anılır. Değerli arkadaşımız Mehmet Şeker Bey, optikçilikten öğrenci yurdu işletmeciliğine, hizmet sektörüne kadar ailenin tüm fertleriyle birlikte başarılı bir şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Yeni işletmesinin ilimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum ve bol kazançlar.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rab, bizim çalışmalarımızı, işimizi ve gücümüzü hayırlı eyle. Başarılara, hayırlı kazançlara ulaşmasını nasip eyle. Çalışan
Evet Sayın Valim. Sayın Valim merhaba. Hanımefendi. Evet. Evet abi, hep beraber buraya.
Kesmeyin istemiyorum.
Hayırlı olsun.
Son ana rastladı. Şimdi yarısı çıkmadı. İnşallah Nisan'a gümbür gümbür çıkacak.
Öyle bir şey diyebiliriz her yerine.